Bilim, köpeklerin kötü insanları diğerlerinden ayırt edebildiğini doğruladı. Hepimiz evcil hayvanlarımızı severiz ve onların en akıllı, en tatlı, en şeker, en sadık olduğunu düşünürüz. Ve bu çok üstün niteliklerin listesi uzayıp gider. Köpek sahipleri evcil hayvanlarının çok zeki olduğunu, algılarının son derece iyi olduğunu ve hatta kötü insanları ayırt edebildiklerini artık bilimsel olarak kanıtlayabiliyor. Fakat köpekler doğuştan bir dedektif olarak yaratılmışlardır ve süper güçlerinin listesi kime güvenebileceğinizi size bildirmenin çok ötesindedir. Şimdi köpeğinizin inanılmaz yeteneklerini sizlere aktarırken arkanıza yaslanın ve videonun sonuna kadar izlemeye devam edin. Ancak önce kanalımıza abone olup posta bildirimlerinizi etkinleştirin ki bir daha hiçbir güncellemeyi kaçırmayın. Köpekler kötü insanları ayırt edebilir. Japonya Kyoto Üniversitesi Psikoloji Bölümünden Doktor Akiko Takaoka tarafından yönetilen bir ekip, köpeklerin yalan söyleyen kişilere güvenip güvenmeyeceklerini ortaya çıkarmak üzere sonuçları Mart iki bin on beşte Hayvan Bilişim Dergisi'nde yayınlanan bir çalışma gerçekleştirdi. Deney şu şekilde gerçekleşmişti. Köpek sahipleri ilk olarak içinde yemek bulunan bir kabı işaret edeceklerdi ve köpek yemeğe koşacaktı. Daha sonra köpeği içinde yiyecek olmayan bir kaba doğru yaklaştırıp sadece kabı işaret ederek kandıracaklardı. Köpeklerin genellikle sahipleri neyi işaret ederse etsin oraya koşacaklarını bildiğimizden bu elbette bir sürpriz olmazdı. Aslında bu yüzden bilim insanları köpeklerin insanların el kol hareketlerini anladığından emindirler. Ama bu hareketler tutarsız olduğunda köpekler gerginleşip strese girebilirler. Deneyin üçüncü safhasında köpekler artık kabı işaret eden eli takip etmeyi bırakmışlardı. Artık yalancılara inanmamaya başlamışlardı. Deneye katılan otuz dört köpeğin hepsi aynı davranışı gösterdi. Bunun anlamı köpeklerin birinin güvenilmez olduğunu anlamaları için önceki kötü deneyimlerinden ders çıkardıkları gerçeğiydi. Aferin oğlum, kimsenin seni kandırmasına izin verme. Bilim insanları grubu araştırmanın köpeklerin davranışları üzerinde potansiyel bir etkiye sahip olduğunu iddia ediyorlar. Ayrıca Bristol Üniversitesi'ndeki hayvan davranışları uzmanı Doktor John Bradshaw, köpeklerin insanlardan kendileriyle olan ilişkilerinde kesinlikle tutarlı olmalarını beklediklerini belirtmektedir. Doktor Takaoka'ya gelince, köpeklerin en yakın akrabaları olduklarından şimdi kurtlarla da bir deney yapmayı planlıyor.
Diğer insanların sahiplerine nasıl davrandığını hissederler. Nörobilim ve Biyodavranış İncelemeleri adlı dergide yayınlanan bir başka çalışma, köpeklerin sahipleriyle yabancılar arasındaki iletişimi açıkça anlayabildiklerini belirtmektedir. Kyoto Üniversitesi'ndeki araştırmacılar deneylerinde köpek sahiplerinin iki grup yabancıdan küçük bir yardım talebinde bulunmalarını istemişti. Bir grubun yardım etmeyi kabul etmesi, diğerinin ise kaba bir şekilde reddetmesi gerekiyordu. Daha sonra yabancılar köpekçiklere ödül olarak bir şey vermeye çalıştılar. Ancak köpekler bizi yine şaşırttı. Sahiplerine karşı kaba veya saygısız olan kişilerden gelen hiçbir ödülle ilgilenmemişlerdi. Aslında onlara güvenmemenin yanı sıra bu kötü insanları tamamen yok saymışlardı. Sanki başkalarının iyi davranışlarına karşılık veriyormuş gibi diğer insanlara yardım eden ve onlara nezaket gösteren kişiler tarafından beslenmeyi tercih etmişlerdi. Böylece bu deney köpeklerin sosyal görgü kurallarını gayet iyi anladıklarını göstermişti. Bu deneyler köpeklerin diğer insanların sahipleriyle nasıl etkileşim kurduğu ve buna göre insanlara nasıl davranılması gerektiği hakkında kendi kararlarını verebileceklerini kanıtlamaktadır. Köpekler beden dilimizi ve duygularımızı yorumlayabilir. Köpeklerin vücut hareketlerimizi ve yüz ifadelerimizi yorumlayabildikleri birçok kez kanıtlanmıştır. Messerli Araştırma Enstitüsü'nün Viyana Clever Dog laboratuvarındaki bilim insanları, köpeklere üzgün ve mutlu yüz ifadeleri arasındaki farkı öğretmeyi başardılar. Yeterli bir eğitim ve iyi yapılan bir şey sonrasında ödüllendirmeyle köpekler sonunda eğitim sırasında hiç karşılaşmadıkları insanların dahi mutlu mu üzgün mü olduğunu yüz ifadelerinden ayırt edebilmişlerdi. Bu yüz ifadelerini değerlendirerek duyguları tanımayı öğrendikleri anlamına gelmekteydi. Şimdi herhalde peki hayvanlar seçimlerini nasıl gösterdiler diye merak ediyorsunuzdur. Sadece doğru resme burunlarıyla dokunmuşlardı. Korkuyu hissedebilirler. Korktuğunu anlamasın, yoksa kesinlikle saldırır. Bu köpeklerden korkan insanlara söylenen herkesin bildiği meşhur ifadelerden biridir. Ama bu durum aslında bir şehir efsanesi değildir. Liverpool Üniversitesi'nde araştırmacılar bilim tarafından desteklenen bu yaygın inanışı masaya yatırdılar. Bilim insanları altı yüz doksan dört kişi üzerinde yapılan bir çalışmada bir kişinin duygusal durumuyla ısırılma ihtimali arasında bir bağlantı buldu. Duygusal olarak dengeli ve kendinden emin insanlar köpeklerden korktukları için endişeli olanlar kadar sık ısırılmıyordu. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor?
Köpekler aklınızdan geçen korkuyu hissedebilecekleri psişik güçlere sahip olmayabilir. Ama onların çok keskin bir koku alma duyusu vardır. Süper hassas burunlarıyla stresli olduğumuzda vücudumuzda meydana gelen kimyasal reaksiyonları tespit edebilirler. Bunların en bariz olanı terleme ve adrenalin salgılama sırasında olur. Kalbimizin korkudan daha hızlı atmaya başlamasıyla çevremize feromon salgılamaya başlarız. Ayrıca zaten bildiğimiz üzere köpekler yüz ifadelerini yorumlamakta da harikadırlar. Muhtemelen korkudan titriyorken ağzımız kulaklarımıza varana kadar sırıtıyor olamayız zaten, değil mi? Öyleyse eğer o keskin dişlerin bir gün etinize geçmesi fikri hoşunuza gitmiyorsa, bir dahaki sefere bir Doberman'ın size doğru koştuğunu gördüğünüzde hemen paniğe kapılmayın. Belki de size sadece bir merhaba deyip gidecektir. Araştırma kendine güvenmeyen köpek sahiplerinin bu özelliklerini köpeklerine de sirayet ettirme eğiliminde olduğunu göstermektedir. Ayrıca araştırmanın son bulguları köpeklerin köpek sahibi olanları köpeği olmayanlardan daha sık ısırdığını ortaya koymuştur. Köpekler inanılmaz keskin burunlarıyla başka neleri algılayabilir? Muhtemelen hava durumu değişikliklerini ve depremleri önceden tahmin etme yeteneklerini duymuşsunuzdur. Ancak ciddi hastalıkları da tespit etmelerine ne diyorsunuz? Hı? Köpekler kanseri koklayarak teşhis edebilir. Köpek sahiplerinin birçoğu evcil hayvanlarının vücudun kanserli bölgelerine özellikle dikkat ettiklerini bildirmişlerdir. Algılayabilecekleri en yaygın kanser türleri meme ve kolon kanseridir. Bu size pek inandırıcı gelmediyse bu savı destekleyecek bilimsel kanıtlar olduğunu bildirelim. Kaliforniya Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Ana Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hilary Brody, köpeklerin düzinelerce örnek arasından kansere yakalanmış dokuları bulabildiğini iddia ediyor. Kanserli hücreler sağlıklı dokularda bulunmayan özel bir kokuya sahiptir. İngiltere'de kanser için idrar örneklerini analiz eden burnu güçlü sekiz köpeğe sahip Tıbbi Algılama Köpekleri adlı özel bir kuruluş dahi vardır. Ve kuruluşun yönetim kurulu başkanının hayatını sürekli göğsüne bakıp o bölgeye hamleler yapan Labrador'u kurtarmıştır. Bu meme kanserinin çok erken bir aşamada teşhis edilmesini sağlamış ve hastalık böylece tedavi edilebilmiştir. Bilim insanları bir köpeğin belirli kanser türlerinin kokularını algılaması için yaklaşık altı aylık bir eğitim alması gerektiğine inanmaktadır. Sara ve şeker koması nöbetlerini önceden haber verebilirler.
İnsüline bağımlı şeker hastaları kan şekeri düzeylerini kontrol etmelidir. Çünkü bu düzey önemli ölçüde değişebilmekte ve aniden tehlikeli seviyelere düşebilmektedir. Bayağı korkutucu bir durum, değil mi? Ama Tanrı'ya şükürler olsun, köpekler bu durumda da devreye giriyor. Süper koku alma duyuları sayesinde bu durumdaki kişilerin nefesi ve cildinin kokusu değiştiğinden köpekler kan şekeri seviyelerindeki hızlı değişimleri algılayabilirler. Diyabet için Köpekler adlı kuruluş, iki bin dörtten beri nefesteki değişimleri algılama yeteneklerini kullanacak köpekler yetiştirmektedir. Öğrencileri köpek olan bu tıp okulundaki sevimli dostlarımız yaklaşan şeker nöbeti hakkında sahiplerini nasıl uyaracaklarını öğrenmektedir. Ayrıca bu köpekler çocukların da şeker nöbetini bildirerek ebeveynlerine yardımcı olabilmektedir. Aynı süper duyular köpeklerin diğer çeşitli hastalıkların nöbetlerini öngörmesini sağlar ve yeterli eğitimle nöbete yakalanan kişilere yardım etmeyi ve hatta gerektiğinde telefonu getirmeyi dahi öğrenirler. Avrupa Epilepsi Dergisi'nde yayınlanan bir çalışmada bir grup bilim insanı köpekleri sahipleri her nöbet geçirdiğinde krizi tahmin etmek üzere ödüllendirerek eğittikleri bir deney gerçekleştirdi. Kim kendi kuyruğunu kovalamak gibi kötü bir üne sahip bir hayvanın böylesine süper ve dahiyane yetenekleri olduğunu düşünürdü ki? Köpekler ciddi hastalıkları algılayabilir ve bizi saldırılardan koruyabilir. Hareketlerimizin anlamını çözebilir ve buna göre nasıl hareket edip etmeyeceklerine karar verebilirler. Hatta onları kandırmaya çalıştığınızda size güvenmeyi kesip itaat etmemeye karar verebilirler. Yani eğer köpeğiniz arkadaşlarınızdan hoşlanmıyorsa belki de sizin arkadaşlık ilişkilerinizde bir sorun vardır. Kim bilir? Sizin köpeğiniz ne kadar zeki? Bize aşağıdaki yorumlarda bahsedin. Videomuz için beğen tuşuna basmayı ve hayata hep olumlu bakarak abone olmayı unutmayın.